Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gayı kendin yap bardaktan kalem kutu adlı bir video çektim arkadaşlar. Bence çok hoş durdu. Arkadaşlar, siz de evinizde yapın derim. Şimdi yapışına geçelim. Evet arkadaşlar, yapmamız için gerekenler: İçi boş ve kullanmadığınız bir bardak. Ben Pepsi'nin bardağını tercih ettim çünkü kullanmıyorduk. Bayağı bir de vardı arkadaşlar. Bir makas. Bir de şöyle gördüğünüz gibi bant. Pirit kullanmayın. Ben de pirit kullanmayı düşünmüştüm. Ama pirit bardağınıza mesela çıkarmak istediğinizde bardağınıza zarar verdiği için o yüzden ben pirit kullanmadım. Bant kullandım ama siz isterseniz pirit de kullanabilirsiniz. Evet, bir de şöyle karton lazım arkadaşlar. Tabii renk istiyorsanız ben siyah tercih ettim. Şimdi buna geçireceğim böyle. Tabii ki bant yardımıyla böyle bunu kaplayacağım. Evet arkadaşlar, benim bu boyutum aynıydı ve ben kestim. Şöyle şu yarısı. O yüzden. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bantladım. Önünden de hiçbir şey anlaşılmıyor. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşum. Çok özür dilerim. Şöyle çok şirin oldu. İsterseniz kaleminizi, isterseniz de diş fırçanızı koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Likelamayı ve şuradan kanalıma abone olursanız çok ve çok sevinirim. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.